Gelin oğlan arabayla gittiler de onun da günü kaldı öyle.
Benim bak yeşil soğan bulamadım.
Onu da çocuklar hastalanmış işte şimdi. He, öyle hayırlısı bakalım. He.
Bir hafta kalacağım ben geleceğim.
Durma.
İstanbul'da.
He bunu giderken diktim ben. Kelle olsun diye yatırdım Cemal Rapla.
He. Vallahi ne bileyim dediyse de unuttum mu demedi mi Nuran? Onlar da şeye bazıya gittiler o zaman mı?
Yeter bir salçası versen bitsem ne?
Bakayım dolapta varsa getireyim.
Yeter getir de pirinç çek.
He.
Yeter, dolapta koca sülahi var.
Ha, al getir de pirinç çek.
He. He.
İşte kelleleşecek.
He, doğru doğru görmeye
Yeni seneye diyorum kara tohum gibi dikeyim.
Görmeye ne bileyim.
Bir sene o otun işi yok alır.
Onun bir oğlan var.
Alacağım kız, orada mı duracak, sokacağım onu.
Dedim ki kızım bir pazar koy da bari hangisi gelirse o yatsın dedim. Cengiz demiş ki ne olacaklar kaç gün duruyorlar. Kızım olsun al koy dedim hangisi gelirse şey etsin ya.
Onu şey yapacağım, geri sokacağım.
Geldi bir hafta biri yattı, bir haftada biri yattı.
Do seneye gelince ki.
Geldi gittiler Nur'a.
Kara tohum gibi dikeceğim onu.
Ee, iyi oldu şimdi hani.
Ya?
Elmamız götürdü.
Adam gelişi bir dolap bir bazı koydular.
İşte kelle yapacağım.
Un götürdü, soğan götürdü.
E, gelenin hani şurada bir yatak olmazsa olmuyor ya.
Ondan sonra Ha satın aldı. Birer poşet elma, şey armut aldı, armut da duruyor. Soğanı bahçeden mi satın? Yok, satın aldı çağladan.
He he yatağını yorganını değiştirdi mesela.
Orada baharı Un götürdü.
Attı ötekini ey şey temizi.
He, ne yapsın? Kış boyu yer. O şeyden aman oradan Erzurum'da peynir ne getirmişti, peynir aldı, yağ aldı.
İşte öyle. He. Amin amin. Hayırlısı olsun. Allah'ım zarar ziyan vermesin de hepsi o, olur gelir geçer.
Onları götürdü. Kurbanını götürdü de. Kurbanını götürdü.
Allah'ım ağız tatlılığı versin, huzur versin de hepsi olur.
İyi, iyi canım ama. Güle güle iyisin.
Oldu şey. E, e?
Ama o nasıl güzel, nasıl.
Aman yaz günü gibi Nuran aynı ya, yağdı yağdı iki gün üç gün.
Nasıl sıcak var. Güzel havalarımız var.
Şimdi bugün de öyle güzel güneş var ki dışarıda aynı bahar gibi. He. He, he, yok yok burayı iyi.
Avrupa çok soğuk diyorlar. He.
Aha daha bahçelerde domatesler, salatalıklar. Aha Cemal'in soyuyor, soğan söktü getiriyor.
<laughs>
He. Yok yok iyi iyi iyi.
Al biraz.
Oldu hadi sana iyi günler Nuran.
Hadi bay baydın da kapatayım kanalımı.
Hadi.
Hadi.
Hadi Cemal Abla, herkes
Hadi sana bay bay.
Olur hadi hayırlı günler sana.
hadi bay bay edin, hatıra kalacak.
İyi sana da hayırlı günler Fadime Hanım.
Hadi. Bacımın kanalında kalın de.
Allah kabul etsin.
Hadi.
Sağ ol Ayşe abla.
Allah kabul etsin bacım. Kabul etsin.
At bana duruma baharım.
Allah razı olsun. Sana atayım bakın. Cemal abla bunu izleyin YouTube.
Bir de durumu neydi belli kız.
Ama o sizden iyi biliyor, akıllı telefonu var.
O nasıl biliyor?
Ayşe ablamınki deli mi?
Akıllı da yok, deli de yok.
Deli demiyor.
He.
Bizler bir şey bildiğimiz yok. Hiç Ayşe de bir de benim
Hoşça kalın arkadaşlar, dostça
He,
Nur'un
kalın.
şeyler
Fadime'nin Hayatı YouTube kanalımda kalın.
gelinin oğlun dışta bir telefonda sanlatsınlar.
Abone olup destek
alırlar, alak
He mi?
olalım.
diyorlar da inan ki ben istemiyorum, hani bilmiyorum ne yapayım.
He mi Orhan? İşte ona alışırsan öğrenin.
He.
He, YouTube çekiyor.
YouTube çektim yine duydular sesini Nuran.
Sen ne yaptın oğlum?
Viyana'ya da selamlar buradan.
Aha bak adam Viyana'da burada
Ta burada duyuyorum.
He.
konuşuyor
He.
İçiyor abla.
iyi.
He, şöyle
Bir yana da evde oturduğu yerde konuşuyor.
Sağ ol yeter, ellerine sağlık.
Yaptı canım, hep o yaptı.
Afiyet olsun oğlum.
Allah razı olsun.
Anan baban ağzında bulsun. Bu şişeleri nereden aldınız kız?
Atın olsa namazını.
Ayran şişesi mi yoksa?
Yok ben getirdim Avrupa'dan.
Ha.
Koy onun kucağına
<laughs> Hı.
Bir şişe mi kalmadıydı anam?
koy.
Yallah.
Nasıl?